Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir 19 Mayıs günden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Herkesin 19 Mayıs'ı kutlu olsun. Arkadaşlar son günlerde bir bilgi gözlemim var, onu paylaşacağım. Şimdi bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçiminde malumunuz Kılıçdaroğlu %45 aldı. %45. Orada elektrik sobam açıldı, kapatayım onu. Şimdi arkadaşlar bugün haberlere baktım. 3 parti, DEVA, Gelecek ve Demokrat Parti'nin yeteri kadar teşkilatların çalışmadığı ve bu konuda eksiklerin olduğuna yönelik CHP kanadından eleştiriler geldi. Ben bu eleştirilere aynen katılıyorum zaten. Şimdi arkadaşlar gözlemlerimi söyleyeceğim. Bu Demokrat Parti. Şimdi Demokrat Parti denildiği zaman bir kere Demokrat Parti'nin lokomotifi Nur cemaatlerinden Yeni Asya gazetesi merkezi Mehmet Kutlular, Mehmet abinin kolu. Ben 2003 ve 2007 seneleri arasında Tokat Turhal'da dershane işletirken Yeni Asyacı öğretmen arkadaşlara tanıştık. Hala sohbetlerimiz, temaslarımız, görüşmelerimiz zaman zaman sürüyor. Daha sonraki süreçte de İstanbul'a 2007'den sonra döndükten sonra burada Bağcılar Basın Ekspres yolu kenarında bulunan Yeni Asya gazetesine sohbetlere cumartesi günleri katılırdık. 1, 1,5, 2 saat zaman zaman risaleler okunurdu. Bu cemaati dolayısıyla Demokrat Parti'nin bugün lokomotif gücünü iyi biliyorum. Şimdi hatta ben bir ay kadar önce Yeni Asya gazetesinde yazarlık yapan Mehmet Ali Kaya hocama mesajla ulaştım, görüştüm. Dedim hocam bak her seçim döneminde %1'in altında Demokrat Parti oy alsa bile siz ısrarla Demokrat Parti, Demokrat Parti'ye destek vermek lazım. Üstad Said Nursi bunu tavsiye etti, bize bunu görev verdi deyip paylaşımlar yapıyordunuz. Ama ne zaman ki Kılıçdaroğlu, Erdoğan ve Sinan Oğan, Muharrem İnce 4 adaya düştü Cumhurbaşkanlığı ihtimali, siz dedim suspus oldunuz. O zaman bir iki bir şeyler söyledi fakat dün itibariyle baktım, Yeniasya cemaati başta olmak üzere Demokrat Parti tabanı hareketlendi. Buradaki eksiklerini gördüler. Bunu da telafi etmeye çalışıyorlar. Ben sosyal medyadan da takip ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın Demokrat Parti'yi çok küçümsüyorsunuz. Demokrat Parti'nin bir kere Türkiye genelinde %0.5 oyu var.
Fakat Demokrat Parti dolayısıyla Yeni Asya Cemaati'nin mensupları bir kere neredeyse tamamı üniversite mezunu ve tamamı dini konularda hüccet kadar hocalar. Yani bir kere Kur'an-ı Kerim'i, hadisleri her hafta bir iki kere bunlar devamlı risale sohbetleri yapıyorlar. Yani bunlar her ne kadar %0,5 olsa da etki alanları %1,5-2'ye kadar varıyor. Yani Türkiye'deki seçimlerde diğer insanların oylarını etkileyebiliyorlar. Dolayısıyla bugünlerde gördüğüm hareketlenme Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyunun en az Yeniasya Cemaati ve Demokrat Parti'nin de atağa geçmesiyle beraber %2 civarı artışa neden olacağını düşünüyorum. Bakın %2'lik artış Kılıçdaroğlu'nu 45'ten 47'ye getirir, Erdoğan'ı 49'dan 47'ye düşürür. Çok önemli gelişme var. Bir, Demokrat Parti'nin üye sayısı da çok önemlidir. Şimdi arkadaşlar Demokrat Parti'nin üye sayısı Saadet Partisi'nin üye sayısıyla at başı gidiyor. Birbirine çok yakınlar. Yani Demokrat Parti ve Demokrat Parti'nin başkanı Gültekin Uysal biraz daha atak yaparsa bu seçimi Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığını alacağını düşünüyorum. Ha şu da var. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu seçilirse bugün AK Parti tabanı şunu biliyor. Meclis bizde. Yani o kadar korkulacak bir şey yok. Hani çek balans sistemi oluşmuş olur. Bir de şu var. Velev ki Cumhurbaşkanı Erdoğan az bir farkla kazandı. Meclisi 320 ile tutamaz. Bir yıl sonra belediye seçimleri var ve bir yıl sonra da efendime söyleyeyim mecburiyetten 2 yıl sonra hangi grup kazanırsa kazansın yeni bir seçime gidecekler. Arkadaşlar doları sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıyorlar ama eğer serbest bıraksalar bugün dolar 50-60 bandını geçer. Ha inşallah biz yanılırız. Türkiye uçar. Gönlümüzde bu var ama rakamlar, yani deneyimler bize bunu söylüyor. Güzel haberlerim vardı, güzel gözlemlerim vardı, paylaşmak istedim.